1524 yılında İstanbul'da yaşayan Mehmet amca karısına boş ol demiş ve boşanma gerçekleşmiş. 2024 yılında İstanbul'da yaşayan Mehmet amca aynı pozisyonda karısına boş ol demiş, boşanma gerçekleşir mi? İşte bunu konuştuk. Merhaba değerli dostlar. Bugün aile hukukuyla alakalı bir soruya cevap vermeye gayret edeceğim. Bana ulaşan, sizlerden gelen sorular içerisinde en çok sorulan sorulardan bir tanesini teşkil ediyor bu. Koca karısına boş ol demiş, boşanma gerçekleşmiş midir? Koca karısına 3 defa boş ol demiş, artık bu evliliğin geriye dönüş imkanı ve ihtimali var mıdır? Ya da koca karısına farklı farklı zamanlarda toplamda 3 defa boş ol demiş. Acaba bunlar evlilik hayatlarına devam edebilir mi? Neden? Çünkü her iki tarafta pişman imiş. Zaten bunu bir kızgınlık anında söylemiş. Zaten bu öfkeyle bir tartışmanın söz konusu olduğu bir zeminde söylenmiş. Şimdi ise pişmanlar ve benzeri şeyler. Aile hayatı yaşayan hemen herkesin bildiği türden şeyler, belki kendi ailesinde, kendi hayatında var olan şeylerdir bunlar. Şimdi işte bu soruya kısa, net, alabildiğine özgün bir şekilde cevap vermeye gayret edeceğim. Ama bir tek açıdan bakacağım, o da hukuki yaptırımlar ve sistem bütünlüğü. Şimdi değerli dostlar, kocanın karısına boş ol demesiyle boşanmanın gerçekleşmesi İslam öncesi Arap toplumunda da var ola gelen bir boşanma modelidir. İslam o zemin içerisinde neşet etmiş ve o zeminde var ola gelen bazı örf ve adetleri, bazı gelenek ve görenekleri olduğu gibi kabullenmiş, bazılarını kısmen kabullenmiş, kısmen onarmış, bazılarını reddetmiş, bazılarını ise sıfırdan inşa etmiştir. Yani İslam'ın emir ve yasaklarına baktığınız zaman gerek Kur'ani düzlemde gerek nebevi düzlemde bunu çok net ve çok açık bir biçimde görürsünüz. Zaten onun içindir ki İslam anlatırken bu hadiselere bir bütün olarak bakıyorlar veyahut da emir ve yasaklara, değerlere bir bütün olarak bakıyorlar. Islah, inşa, red ve kabul dediğimiz 4 ayrı kategoride ele alıyorlar İslam uleması bu değerlendirmeleri, bu değerleri, bu emirleri ve bu yasakları. İşte kocanın karısına boş ol demesiyle boşanmanın gerçekleşmesi de İslam öncesi Arap toplumunda var olan, İslam'da da geçerliliğini kısmen devam ettiren, kısmen yeni düzenlemeler getirilen, tabiri caizse ıslah edilen bir uygulamadır. Bunu bir kenara koyalım. Gelelim ikinci hususa.
Şimdi aile hukukuna ait bir konu bu dedik. Nerede yerini alıyor bu? Fıkıh kitaplarına yerini alıyor değil mi? Şimdi 2024 yılında İstanbul'da bir Mehmet Bey'in ya da Mehmet amcanın karısıyla gerçekleşen bir problem esnasında, bir tartışma esnasında söylediği bir söz olarak bunu değerlendirelim. 2024 İstanbul'undan konuşuyoruz. Nereye bakacağız biz bunun geçerli olup olmadığını ya da bunun hukuki bir yaptırım doğurup doğurmadığını nereye bakacağız? Fıkıh kitaplarına bakacağız değil mi? Fıkıh kitaplarına bakalım. Nereden bakalım mesela? İbrahim Halebi'nin Mültekal Ebhur kitabına bakalım. Niçin bu kitabı tercih ettiğimi hemen söyleyeyim size. İbrahim Halebi 1460'ta Halep'te doğmuş, 1594 yılında İstanbul'da vefat etmiş bir Hanefi alimdir. Darül Kurra'da İstanbul'da öğretim üyeliği yapmış bir insandır. Fatih Camii'nde imamlık yapmıştır. Mültekal Ebhur diye meşhur bir kitabı vardır. Ve o kitabında 17 binden fazla fıkhi mesele karara bağlanmıştır. Ve o dönemde Osmanlı mahkemelerinde hakimlerin, kadıların, aynı zamanda müftülerin elinde bir kaynak kitaptır. Hatta bazı değerlendirmelere göre Mültekal Ebhur kitabı resmi ya da gayri resmi bir kanun kitabı olarak değerlendirilir birçok insan tarafından. Şimdi size bu kitabı ele alalım. 2024 yılında İstanbul'da Mehmet Bey'in, Mehmet amcanın eşiyle yapmış olduğu tartışmada ağzından çıkan bu söze çözüm bulmaya çalışalım değil mi? Mültekal Ebhur'u elimize aldık. Ne var orada? Mültekal Ebhur işte abdestten, namazdan, ne vesaireden başlıyor ta işte insan hayatına ait mirasa kadar bütün konuları ihtiva eden bir kitap. Diyelim ki bakın tamamıyla faraziyeler üzerinden gidiyorum. Namaza bir rekat geç kalmış, cemaatle kılınan bir namaza bir rekat geç kalmış bir insan namazını nasıl tamamlayacak? Kim bu? Bu 1524 yılında İstanbul'da yaşayan Mehmet amca olsun. Bu Mehmet amca ne yapacaktı? Mültekal Ebhur kitabına bakacak. Mesbuk diyoruz biz buna literatürde. Bu mesbuk olan kişi, bir rekatını kaçıran o kişi cemaatle namaz kılmak isterken bir rekat geç kalmış. İmam ve cemaat daha önceden kılmış. Nasıl o namazı tamamlayacağını Mültekal Ebhur'dan açıyor, cevabını buluyor. Okey? Pekala, 2024 yılında İstanbul'da yaşayan Mehmet amca aynı şeyi yapsa, aynı şeyi yaşasa ne yapacak? O da Mültekal Ebhur'u açtı diyelim. Oradaki o hükmü okudu ve ona göre namazını tamamlayacak. Dolayısıyla ikisi arasında bir fark yok. Neden? 1524'te de kılınan namaz aynı. Geç kalma bir rekatla sınırlı. 2024'te de kılınan namazı aynı. Geç kalma yine bir rekatla sınırlı. Dolayısıyla hükümde bir değişiklik yok. Gelelim Diğer meseleye. Diğer mesele ne? 1524 yılında Mehmet amca karısıyla İstanbul'da tartışma yaparken, tartışırken vesaire tuttu, boş ol dedi. Ya da 3 defa boş ol dedi. Buradan cehenneme kadar yolun var dedi vesaire vesaire. Yani son tahlilde ister direkt boş ol lafızlarıyla, isterseniz kinayevi olarak boşamaya taalluk eden lafızlarla karısını boşadı diyelim. Mültakal Epur'u açtığınız zaman ne göreceksiniz orada? Mehmet amcanın söylemiş olduğu bu sözle boşanmanın gerçekleştiğini göreceksiniz. Boşanma gerçekleşince ne oluyor? Nafaka devreye giriyor. O ana kadar mehir verilmediyse mehir devreye giriyor. Çocukların velayeti giriyor. Miras devreye giriyor. Yani boşamaya taalluk eden hukuki yaptırımlar anında devreye giriyor. Belki yapmaları gerekli olan şey, onu eğer mahkemelerde veyahut da ne bileyim devlet nezdinde onu resmiyete almaksa gidecekler, diyecekler ki kadın veyahut da erkek diyecek, biz boşandık, dün böyle böyle oldu ve hukuki yaptırımları da belki devlet takip edecek. Pekala, 2024 yılına intikal edelim. 2024 yılındaki Mehmet amca, İstanbul'da yaşayan Mehmet amca eşiyle yapmış olduğu bir tartışma esasında ya da normalde tartışma değil gerçekten boşama niyetiyle, hani tartışmada boşama niyeti yoktu diyelim. Yoksa diğer taraftan boşama niyetiyle alabildiğine sakin bir şekilde, alabildiğine ne bileyim böyle şuurlu, akıllı bir şekilde, belki karşılıklı konuşarak, anlaşarak eşine dedi ki boş ol. Pekala, bu boş ol sözcüğüyle, 3 defa boş ol sözcüğüyle boşanma gerçekleşmiş midir, gerçekleşmemiş midir? Sistem bütünlüğü içerisine baktığınız zaman, tekrar söylüyorum, sistem bütünlüğü içerisine baktığınız zaman 1524 yılındaki İstanbul'da yaşayan Mehmet amcanın boşanması gerçekleşti. Ama 2024 yılında İstanbul'da yaşayan, Amerika'da yaşayan, Kanada'da yaşayan insanın sistem bütünlüğü içerisinde söylemiş olduğu bu sözle boşanma gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmiyor. Sadece ve sadece aralarında kalan bir şey oluyor. Ama hak önünde, Allah önünde, hak katında vesaire diyerekten siz onu gerçekleşti olarak görüyorsanız o işin ayrı boyutu, ona gireceğim. Ama bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. 1524 yılında İslam hukuku yürürlükteydi. Bu kanunlar yürürlükteydi. Bu hükümler kanun şeklinde kabulleniliyordu. Müftiye de gitseniz, kadıya da gitseniz, böylesi bir hadiseden sonra ne oluyordu? Sizin boşanmanızın gerçekleştiği onaylanıyordu ve boşanmaya taalluk eden ahkam da mirasından nafakasına, efendim mehrinden çocukların velayetine varıncaya kadar peşi sıra karara ve hükme bağlanıyordu. Ama ya günümüz dünyasında?
Günümüz dünyasında böyle bir şeyin olması söz konusu değil ki. Neden? Zira şartlar değişmiş. 1524 yılında işte İslam hukuku yürürlükteydi. Bu hükümlerin kanun olarak kabullendiği, şimdi bunlar kabullenilmiyor ki. O dönemde bir sistem bütünlüğü vardı. Şimdi böyle bir sistem bütünlüğü yok. O dönemde cumhuri idare yoktu. Şimdi cumhuri bir idare var. O dönemde gelenekler, görenekler, örf adetler farklıydı. Şimdi çok daha farklı gelenek, örf adetler var. Şu anda evlenmeler de boşanmalar da şu andaki mevcut hükümetin veyahut da mevcut kanunların eşliği altında yapılıyor. Pekala soruyorum. Bütün bu farklılıklar söz konusu meselede de hükmün değişmesi gerektiğini size hatırlatmıyor mu? Yani söz konusu olan şey nedir? Söz konusu olan şey hukuktur ve hukuk yürürlükteyse bir anlam ifade eder. Yürürlükte değilse, devletin arkasından yaptırım gücü yok ise şayet bunlar bir anlam ifade eder mi sorusunu sizlere soruyorum. Onun için ben şahsen hukuki yaptırım doğurmayan bu türlü lafızlarla gerçekleşen ne evlenmelerin ne de boşanmaların geçerli olduğunu düşünmüyorum. Açık seçik net konuşuyorum. Evlenmeler, evet insanlar işte imam nikahı diyerek, dini nikah diyerek, 4 kadına kadar cevaz var diyerek evlendilerse ben o insanların yorumlarına saygı duyarım. O işin ayrı bir boyutu. Onlar zina ediyor demem. Doğan çocuklara veledi zina demem. O işin ayrı boyutu. Fakat bu evlilik medeni düzlemde günümüz dünyası içerisinde geçerli midir der iseniz şayet ben geçerli olduğunu düşünmüyorum. Boşanmalarda da hakeza. Eskiden işte 1524'teki Mehmet amca misali boş ol dediği zaman boşanmalar gerçekleşiyordu. Şimdi ben bu türlü sözlerle boşanmaların geçerli olduğunu düşünmüyorum. Ama taraflar, buraya dikkatlerinizi çekeceğim. Taraflar kendi irade ve istekleriyle bu hükümleri biz uygulayacağız diyorlarsa, yani ben eşime evde işte boş ol dedim, 3 defa boş ol dedim. Dolayısıyla ben Allah önünde nikahlı bir insanım. Dolayısıyla ben bu İslam hukuku kaidelerine göre ister Mültekal Ebrar olsun, ister İmam-ı Azam'ın içtihatları olsun, ister şu olsun, ister İmam-ı Şafii'nin içtihatları olsun, hangi eserlere, hangi içtihatlara bağlı kalarak bu boşanmalar geçerlidir diyorsa amenna ve saddakta ben buna saygı duyuyorum. Ama burada da bir şeyin altını çizmek isterim. Prosedürüne riayet etmek şart ve kaydıyla. Boşanmanın Kur'an'ı bir prosedürü vardır. Boşanmanın nebevi bir prosedürü vardır. Fıkıh kitaplarında bu prosedürler çok net bir şekilde belli edilmiştir. Söz gelimi, gadap anındayken, insanın iradesi ve ihtiyarı aklı başında değilken, sarhoş iken boş ol sözcüğüyle boşanmanın geçerli olmadığı defaatla ifade edilmiştir bizim fıkıh kitaplarında. Tartışma esasında söylenen sözle, boşama niyeti olmaksızın söylenen sözle katiyen boşanma gerçekleşmez denilmiştir.
Aksini söyleyen insanlar da olmasına rağmen, ulema da olmasına rağmen müftabih kavil, yani kendisiyle fetva verilen kavil budur. Niçin? Zira evlilik dünyanın en ciddi müessesesidir ve dünyanın bu en ciddi müessesesi bir gadab anında, bir öfke anında ağızdan çıkacak bir sözle sonlanamaz ve sonlandırılamaz. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Kur'ani ve nebevi prosedür dedim, fıkıh kitapları bunun detaylarıyla dolu. Geçimsizlik mi oldu? O geçimsizlikte sabretme gibi, efendim yatağa ayırma gibi, nasihat etme gibi, uzaklaşma gibi, arkasından her iki taraftan hakemler bulma gibi, ayrı ayrı yerlerde kalmak gibi 3 ay boyunca içinde ailevi münasebetin olmadığı, bütün bu yollar denendikten sonra iki şahidin huzurunda gerçekleşen boşanma ancak Kur'ani ve nebevi prosedürlere uygun olan boşanmadır. Şimdi madem ki siz mevcut fıkıh kitaplarında var ola gelen ahkama uygun bir şekilde ben evlilik hayatımı devam ettireceğim ya da boşanmamı buna göre belirleyeceğim diyor iseniz, o zaman bu prosedürlere de uymak zorundasınız ve uymak zorundayız. Aksi takdirde o boşanmaların da ben şahsen mevcut klasik fıkıhtaki ahkama göre geçerli olduğunu yine düşünmüyorum. Şimdi netice itibariyle söyleyeceğim şey şu. Asıl önemli olan nedir biliyor musunuz? Önemli olan hukuki bir reformdur. Toplumsal değişimler, toplumsal ihtiyaçlar, toplumsal maslahatlar nazarı itibara alınaraktan bu ahkamda değişikliğin yapılmasıdır. Zira hukuk statik değildir, dinamik bir yapıdır. Kadınların hakkının korunmasının ötesinde erkeklerin hakkının korunması için de buna ihtiyaç vardır. Hayatın belli bir düzen ve nizam içerisinde devam etmesi için de buna ihtiyaç vardır. Dolayısıyla yürürlükte olmayan hukuk olur mu sorusunu lütfen düşünmenizi isterim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah sadece bir tek yönden baktım. Yoksa klasik fıkhın bize vermiş olduğu veriler ekseninde boş ol sözüyle boş olur mu? Üç defa boş ol demekle üç defa boş olur mu? Zevce aher gerekir mi? Gerekmez meselelerine hiç girmedim. İsterseniz, arzu ederseniz sadece klasik fıkhın verileri içerisinde, yani bizim fıkıh kitaplarımızda var olan veriler içerisinde cevap verebilirim buna ama fakat ben diğer türlü cevap vermeyi tercih ettim. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar. Allah razı olsun. Haneleriniz şen, bereketle dolsun.